Kendisine yetecek kadar günahı da vardır, kusuru da vardır yani. Bakın bir iyilik yapıyorsunuz, bunun karşılığında Cenab-ı Hak sizin sıkıntılarınızdan da birisini gideriyor. Hiçbir zaman karşılıksız da kalmıyor. Her kim yine bir Müslümanın ayıbını örterse, onu ifşa etmezse, Allah-u Teala da ahirette onun ayıbını örter, onu ifşa etmez, onu rezil etmez, onu rüsva etmez buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Zaten bir Müslümanı diyor, Müslüman kardeşini hakir görmesi, hor görmesi, onu ezik görmesi, onunla alay etmesi, onunla dalga geçmesi, günah olarak ona yeter de artar bile diyor bakın. Başka günah aramasına da gerek yok. Dedikodu yapıyorsa, gıybet yapıyorsa, yani hor görüyorsa, hakir görüyorsa başka günah aramasına da gerek yok. O günah ona yeter de artar bile buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Yine başka bir hadis-i şerif. Birbirinize haset etmeyin. Bizim en büyük manevi hastalıklarımızdan birisi de bu. Haset etmek, çekememezlik yapmak. Yani adam arabası bir tane araba almış, sıfır araba almış, güzel. Ya hayırlı olsun de ya. Çalış, senin de olur. Ha sen de bir model alt tarafı olabilir. Ama kıskançlık yapma, haset etme. Birbirinize hasetlik etmeyin diyor. Onu alan kardeş de düşünecek ya benim var senin de olsun. O da ona öyle dua etsin. Ama hasetlik yapmayacağız. Alışverişte birbirinizi aldatmayın diyor bakın. Şimdi yaşayışımızı bir düşünelim. Aldatma olayları falan var mı? Aman yarabbi. Hele bu sosyal medyada. O telefon dolandırıcılığı falan hepiniz biliyorsunuz. Adam bir telefona milyonları götürüyor. Hele biraz da böyle dalgın biraz, yani profesörleri götürüyorlar adamlar. Şimdi bunu sorsan, çeksen, yakalasan, Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım diyecek. Sen nasıl Müslümansın kardeşim? Sen aldatıyorsun işte, kandırıyorsun, dolandırıyorsun adamı. Var mı? Var. Alabildiğine. Birbirinizi aldatmayın, birbirinize dargın durmayın ve birbirinizden yüz çevirmeyin. Birbirinizden yüz çevirmeyin. Birinizin bitmek üzere olan pazarlığını bozmayın. Yani halledilmiş bir iş varsa onu da bozmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun kardeş. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, ona hor bakmaz, ezik bakmaz. Peygamberimiz Aleyhisselam 3 defa göğsüne işaret buyurarak, işte takva buradadır, takva buradadır, takva buradadır buyuruyorlar. Bir kimsenin kötü olması için din kardeşini hor görmesi yeterlidir onun için. Yani günah olarak ona o yeterli artar bile.
Müslümanın Müslümana kanı, malı ve ırzı haramdır, dokunulmazdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Değerli kardeşlerim, vaktimiz gidiyor. Hemen toparlayıp bayram namazımızın tarifine geçeceğim inşallah. Bakınız Rabbimiz ne buyuruyor? Birlikle, beraberlikle alakalı. Estağfirullah. Ve atasimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku ve ezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'en fe'ellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'meti ihvana. İlâ ahir ayet. Toptan hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız. Sakın bölünüp parçalanmayın diyor. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız. Parçalanıp ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Yani bütün yediğiniz, içtiğiniz, faydalandığınız hepsi Allah'ın size vermiş olduğu bir lütuftur. Size vermiş olduğu nimetleridir. Bunların üzerinde tefekkür edin, tevekkül edin, düşünün. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti. İşte Evs ve Hazreç kabilelerinden bahsetmiştik ya, ona işaret ediyor değerli kardeşlerim. İşte onun bu nimeti sayesinde sizler kardeşler olmuştunuz. Rabbim bizlerin kardeşliğini de ilelebet bozmasın inşallah değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemize rahmet eylesin. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Deprem felaketinde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize de yine Rabbimiz rahmet eylesin. Tabi yaralı olan kardeşlerimiz var, halen tedavi olan kardeşlerimiz var. Rabbim Şafi ismi şerifiyle şifalar versin inşallah Teala. Yakınlarına da sabrı cemiller nasip eylesin. Bizlere böyle felaketleri bir daha yaşatmasın inşallah. Buyurun aşk ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek cennet bulmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah Teala. El-Fatiha ma salavat. Namazdan sonra değerli kardeşlerim, eğitim yerleşkemiz, tabi zaman zaman sizlerden yardım topluyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Yani ilçe müftümüzün, il müftümüzün sizlere de selamı var. Hani müftümüzün kendisi gelecekti buraya ama tabi korona dolayısıyla gelemediler. Sizlere selamları var. Eğitim yerleşkemizi hatta gidip görenler de var. Yeni valilik binamızın hemen yanında yapılan devasa bir eğitim merkezimiz. Orada hocaların yetiştiği devasa bir eğitim merkezimiz olacak inşallah. Elimizden geldiği kadar bu yerleşkemize yardımlarımızı esirgemeyelim değerli kardeşlerim. Rabbimiz cömerttir ve cömert olanı sever. Biz de namazdan sonra bu yerleşkemiz için cömert davranalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Efendim hemen bayram namazımızın tarifine geçiyoruz. Sonra hemen namazımızı kılacağız inşallah. Tabi her sene Bunlar tarif ediliyor namazımız ama unutulmuş olabilir tabii. Şöyle kısaca şöyle bir tarifini yapalım. Ondan sonra namazımızı kılalım inşallah. Efendim önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diyerek niyet ediyoruz. Allahu Ekber tekbirimizi aldık. İmamdan hemen sonra da sizler tekbir alıyorsunuz. Ellerimizi bağladık. Sübhaneke duasını okuyoruz içimizden. Sonra sırasıyla Allahu Ekber deyip birinci tekbiri alıyoruz. Ellerimizi yanlarımıza sarıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. İkinci tekbiri alıyoruz. Yine ellerimizi yanlarımıza sarıyoruz. Sonra üçüncü defa Allahu Ekber deyip üçüncü tekbiri alıyoruz ve ellerimizi bağlıyoruz. İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra rükû ve secdelerini yapıyoruz. Ondan sonra ikinci rekata kalkıyoruz. İkinci rekatta önce imam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyor ve arkasına sırasıyla Allahu Ekber diyoruz. Birinci tekbirimizi alıyoruz. Ellerimizi yanlarımıza sarıyoruz. İkinci tekbiri alıyoruz. Ellerimizi yine yanlarımıza sarıyoruz. Etti iki. Üçüncü tekbiri alıyoruz. Yine ellerimizi yanlarımıza sarıyoruz. Etti üç. Buraya dikkat edeceğiz. Dördüncü tekbirde rükûya gidiyoruz. Yani dördüncü tekbir rükûya gidiş tekbiridir. Ve Semiallahu limen hamde kalktıktan sonra rükû ve secdelerimizi de yaptıktan sonra oturup tahiyyat, salli, barik ve duaları okuduktan sonra sağa ve sola selam vermek suretiyle namazımızı bitirmiş olacağız. Yalnız namazdan sonra hemen ayrılmayalım. Kısa bir hutbe okuyacağız ki bu hutbeyi de dinlememiz gerekiyor. O da sünnettir değerli kardeşlerim. Hemen ayrılmayalım. Hutbeyi de dinledikten sonra güzelce bayramlaşarak camimizi o şekilde terk edelim inşallah. Evet, namaz için hazırlanalım efendim. Buyurun. Dışarıdaki kardeşlerimiz, avluda olan kardeşlerimiz varsa onlar da kalksınlar. Dış taraftaki arkadaşlarımıza bir haber etsinler. Şu anda vaktimiz evet geldi. Boş yerlerimizi mümkün mertebe dolduralım. Oradan birbirimize haberler edelim inşallah.
İmkan dahilinde ilerleyelim değerli cemaat. Dışarıdaki cemaat hasırlar var, içeride alabilirler. Dışarıda kılsınlar onlar da. Allah kabul etsin inşallah. Es-salatu cami'a ala Resulina Muhammed.
Evet, başlıyoruz efendim.
Evet, birbirimize yardımcı olalım. Dahil olmayan kardeşlerimiz kalmasın. Birbirimize yardımcı olalım inşallah. Evet, hazır mıyız efendim?
Hazırsa kılabilirsiniz.
Allahu Ekber.